Merhaba arkadaşlar, benim adım Berra. Bugün sizlerle birlikte bir fil çizeceğiz arkadaşlar. İlk önce fil için bir yuvarlak çiziyoruz. Kafası olacak şekilde çiziyoruz. Evet. Şimdi filimizin kulaklarını çizeceğiz arkadaşlar. Filler kulaklarını serinlemek için sallar. Onları aynı yelpaze gibi kullanırlar arkadaşlar filler kulaklarını. Şimdi filimizin gövdesini çiziyoruz. Bir yuvarlak çiziyoruz. Filimizin şimdi dişlerini çiziyoruz. Ön dişlerini. Fillerin dişlerinin uzunlukları 1,5 metreye kadar çıkabiliyor arkadaşlar. Filimizin dişini çizdikten sonra hortumunu çiziyoruz. Fillerin çok uzun hortumları vardır. Hortumunu nefes almak için, kavramak, su içmek için kullanırlar arkadaşlar. Filimizin gözlerini çiziyoruz. Evet. Filimizin gözlerini. Şimdi filimizin ayaklarını çiziyoruz. Arkadaşlar fillerin tırnakları o kadar büyüktür ki kocaman sandıklara benzer. Evet, tırnaklarını da çizelim. Evet. Filler günde 300 kiloya yakın bitki yiyebilir arkadaşlar. Bir de yediklerini sindirmek için yaklaşık günde 190 litre su içerler. O yüzden de su kenarlarında yaşamayı çok severler. Şimdi filimizi boyamaya geldi sıra. Ben kulaklarını gri boyamak istedim arkadaşlar. Siz filinizi kendi istediğiniz gibi renklendirebilirsiniz. Ben kulaklarını gri boyamak istedim. Bir kulağını boyadım ve bir kulağını da boyayalım hemen. Evet. Boyuyoruz. Boyadık. Arkadaşlar şimdi kulaklarını bitirdik. Filimizin gövdesine geçtik. Filimizin gövdesini biz mavi boyamak istiyoruz. İsterseniz arkadaşlar filinize de isim verebilirsiniz. Umarım siz de çizimlerinizde başarılı olursunuz arkadaşlar. Filimizin gövdesini de bir güzel mavi boyayalım. Evet. Hemen boyayalım. Daha sonra filimizi gölgelendireceğiz arkadaşlar ama birazcık sonra, sonlara doğru. Şimdi filimizi boyuyoruz.
Evet. Filimizin yüzünü de gri boyayalım. Gözlerini boyamamaya dikkat edelim. Oralar beyaz kalacak. Evet. Filimizin gözlerini boyamıyoruz. Evet. Hortumunu da griye boyayalım. Ayaklarını da griye boyayalım arkadaşlar. Yüzünü boyadığımız gibi. Tırnaklarını yine boş bırakalım. Evet. Filimizi de boyadık arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Umarım siz de çizimlerinizde başarılı olursunuz. Bir dahaki çizimlerde görüşmek üzere. Hoşçakalın.